Umutsuzca uyanıyorum sabahları Güneş yüzüme vurdukça daha bir karanlık oluyor günlerim Kahvaltı saatlerimi hep kaçırıyorum Bilirsin ya sigara iştahımı kesiyor Öyle pek özenmiyorum üstüme başıma Ne geçerse elime giyiyorum. Sen yoksun ya güzel görünüyorsun demesinler istiyorum Yine en arka koltuğunda oturuyorum günübüsü. Yine camda oluyor gözlerim. Sen tutmuyorsun ya elimi. Cebimden hiç çıkartmıyorum. İyi değil başka. Herkes sana benziyor sanki. Saçı az daha kısa olsa. Biraz daha içten gülsen. Daha çok benzeyecek olanları ayırıyorum. Yoksun ya, yokluğunda yepyeni seneler arıyorum. En zor geceler oluyor. İzlediğimizi izlemiyorum. Senin uyuduğun saatlerde uyumuyorum. Olur ya, bir rüyada karşılaşma ihtimali. Aşkım unutuyor gibi yapıyorum Biriken yaralarımı acıtmasınlar diye Hiç kan atmıyorum Seni de kan tutar hani. Bak görüyorsun ya Bunu bile hatırlıyorum İyi değilim aşkım Artık artık şiirlerinde yok süslü kelimelerle sana seslenmek Adının geçmediği cümlede o gitti diyerek Sevgiyi anlatmak çok zor oluyor çünkü Kaldı kaleme dokununca kömür değil Göz yaşım dökülüyor ya Ziyan oluyor sayfaları Bir de Bir de pazar günleri var Hiç buluşmadığımız bir yerde Hiç bilmediğin bir saatte seni bekliyorum Gelmen pek de anlam ifade etmiyor. Ben seni beklemeyi hala çok seviyorum. İyi değilim aşkım, iyi değilim. Daha bencil oldu duygularım. Daha çok ben demeyi, daha çok sabretmeyi öğrendim. Sayısız yalanlarla çok özledim seni demeyecek kadar. Yokluğunla aramda inanılmaz bir dostluk başladı. Kimseyi almıyoruz aramıza. Bak benden başka sen, senden başka da düşüncem yok satırlar. İyi değilim aşkım, hiç iyi değilim. Bu saatten sonra da dön mü yoksa hoşça kal mı demeliyim?